Bugün konumuz karar yapıları. Her programlama dilinde karar noktasında kullanılan komutlar var. If ilk akla gelen, C# dilinde if kullanımını ele alacağız. Bir parola girişi isteyeceğiz kullanıcıdan ve girilen parolanın doğru olması durumunda sadece ekrana tebrikler yazdıracağız. Yanlışsa da hatalı yazdıracağız. Burada tabii ki istediğimiz işleri yaptırmakta özgürüz. Eğer girilen parola doğruysa şunu yap, değilse bunu yap demeyi öğreneceğiz sadece. İki durumda da ekrana basit bir mesaj göstererek bunu yapacağız. Hadi başlayalım. Parola denetimi isimli bir proje oluşturarak başlayalım. Yine Windows Forms uygulaması istiyorum. Yine .NET 9'u seçiyorum. Dediğim gibi uygulamayı çok basit tutacağım. Toolbox'ımdan bir buton, bir text box alıyorum. Sağ tık özellikler, butonun üzerinde giriş yazsın. İsimlendirmeleri şimdilik önemsemedim. Yani buton 1 ve textbox 1 ismine sahipler. Butonun üzerine çift tıkladım. Kodumu yazacağım alana geldim. If, eğer parantezler içerisine yazacak olduğum ifade doğru ise o zaman bloklar içerisine yazacağım kod çalışsın. Parantezler içerisinde şunu denemek istiyorum. Textbox 1 isimli kutunun textinde yer alan bilgi eşitse büyük harflerle ABC'ye parola doğrudur. Bu durumda messagebox.show'la hoş geldiniz ifadesini gösterebiliriz. Else, aksi takdirde, yani if parantezinde yaptığım denetimin doğrulanamaması durumunda, ki doğrulanamadığı bütün senaryolar. Bu durumda messagebox.show'la hatalı parola ifadesi ekranda gözüksün. Çalıştırıp test edelim. Sizde bu mesaj çıkmayacak. Ben de Türkçe karakterlerle alakalı bir durumdan dolayı mesajı gördünüz. Şimdi yanlış parolayı yazıyorum. Hatalı parola ifadesini gördüm. Silip doğrusunu yazıyorum. Hoş geldiniz ifadesini gördüm. Şimdi burada mantığımız ne? If, parantez ve bloklarla kullanılır. Eğer parantezlerin içerisinde kullandığım ifade doğru ise, burada bir iddiada bulunuyorum. Textbox 1'in textinde yazan bilgi eşittir ABC diyorum. Ya da eşit midir diye denetliyorum şeklinde de düşünebilirsiniz. Burada dikkat, tek değil çift eşittir kullanıyoruz. Çünkü tek eşittirin anlamı neydi?
6'yı al, x'in içerisine koy. Tek eşittirin anlamı sağdakini al, sol taraftakine yerleştir. Yani bir atama operatörüydü. Eşit eşit ise bir karşılaştırma operatörü. Sağdaki ile soldaki birbirine eşitse true, doğru. Değilse false, yanlış cevabını veriyor. Ve if'in içerisine yazılan ifade doğrulanırsa if'e bağlı blok çalışıyor. Doğrulanamaz ise else bloğu çalışıyor. Else bloğunu yazmak zorunda değilim. Bazen bilgi doğruysa if çalışsın, değilse çalışmasın isteyebilirim. Bu gibi durumlarda if tek başına da kullanılabilir. Doğruysa bu işi yap, yanlışsa bu işi yap demek istiyor olabilirim. Bu gibi durumlarda da if'i takip eden bir else kullanarak kodumu yazarım. Tek başına else kullanılabilir bir şey değildir. Aksi takdirde hatalı parola yaz. Hangi durumun aksi takdirde? Textbox 1'in textinde ABC yazmaması durumunda. Son kez testimizi yapalım. Yanlış şifre, hatalı parola, hiçbir şey yazmadım. Hatalı parola, şifre boş değilmiş. Ya da lütfen giriş yapınız gibi geliştirebilirsiniz de burayı. Bir if daha yazarsınız. Eğer textbox 1'in text'i boşsa, boşa eşitse, tırnak tırnak boş metine eşitse şu mesajı görüntüle gibi bir kod ekleyebilirsiniz içeriye. Onun dışında da hoş geldiniz ya da hatalı parola demiş olduk. Bir de A, B, C'yi yazalım. Test edelim. Hoş geldiniz dedi. Ben de size hoşça kalın diyorum. Basit bir anlatımla if'in çalışma mantığını ele aldık. Bol pratik yapın, hayatta kalın.